Merhaba arkadaşlar, Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim Ailesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, yaklaşık bir buçuk senedir kullandığım e, Instagram adresim e, çalındı arkadaşlar. Ee, inanın ki gerçekten çok kötü bir duyguymuş. Ben de bugün yaşadım. Daha önce bazı büyüklerimizin hesapları falan çalındı. Hani şikayet ettik, elimizden geleni falan yaptık. Ama e, insanın kendi başına geldiği zaman daha farklı oluyormuş. Onu söyleyeyim arkadaşlar. E, bugün e, dün gece saat iki sularında e, uyanmıştım ben. E, biraz erken uyumuştum. iki gibi uy- uyandım. E, Instagram'a girdim. Bana bir tane şahıstan mesaj geldi. Instagram hesabınız ihlal edildi falan diye. Ben de uyku sersemi tam okumadan tıkladım. E, tıklar tıklamaz hesabım blok oldu arkadaşlar. Hesabıma bir daha giremedim. E, gün boyu hesabı almaya çalıştım. Geri e, alabilir miyim diye. Ne yaptıysam olmadı. E-mail adresinden dedim gireyim, e, alayım hesabı dedim falan dedim. O da olmadı arkadaşlar. Bir türlü hesabımızı geriye alamadık. E, yeni bir hesap açtım arkadaşlar. E, onu belirteyim. Ama henüz paylaşmadım. E, yani kimse bilmiyor yeni hesabımı. Onu da buradan paylaşmış olalım. Taşdemir Altre muhabbet kuşu Altre üretim. Önceki hesabımız Taşdemir Altre muhabbet Altre kuşu Altre üretimdi. Şimdiki Taşdemir Altre muhabbet kuşu Altre üretim arkadaşlar. Ben e, onu zaten açıklamalar kısmına eklerim arkadaşlar Instagram adresimi. Onu da sizlere belirtmiş olayım. Ee, takip ederseniz sayfamı arkadaşlar çok mutlu olurum, çok sevinirim. Çünkü benim hesabım yaklaşık bir buçuk senelik, hatta iki seneye yakınlık bir hesaptı. Ee, çok e, nasıl söyleyeyim sizlere, emek harcadığım, yani e, bir yerlere gelmek için e, emek harcadığım bir sayfaydı. Ama maalesef olmadı. Hesabımı çaldılar arkadaşlar. Hani e, şu mübarek gün, Berat Kandili günü benim hesabımı çalanların Allah cezasını versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum inanın ki. Hani benden daha çok abonesi, beğenisi, e, ne bileyim takipçisi olan sayfalar da var. Onlar da çalınıyor. O çalanların komple şu mübarek günde söylüyorum arkadaşlar, Allah cezasını versin arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum, inanın ki hiç tadım tuzum yok. Hani bugünün şu güzelliğini mahvettiler gerçekten benim için. Ee, şu mübarek günde insanı çileden çıkartıyorlar. Yani ne desem boş inanın ki arkadaşlar. O yüzden çok da bir şey söylemek istemiyorum.
O çalanları Allah'a havale ediyorum arkadaşlar. İnanın ki gece saat ikide hesaptan direkt otomatikmen atıldım. Hani ne kadar arkadaşım varsa bilgisayardan anlayan, hesap kurtarmayla alakalı anlayan, bilgisayar programcısı arkadaşım bir iki tane vardı. Yani hepsini uyandırdım neredeyse can sıkıntısından. Ama bir türlü hesabı geri alamadık. Ee, bu da e, alanların gerçekten diyorum e, Allah cezasını versin. Başka da bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Yani inanın ki o kadar emek harcıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani kendimizce e, insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum ama inanın ki olmuyor. Yani bana şunu kimse söyleyemez arkadaşlar. Benden kuş alan veya almayan herhangi biri, bakın açık ve net söylüyorum. Benden kim yardım istiyorsa, benden kuş almış olsa da almamış olsa da ben herkese yardımcı oluyordum arkadaşlar ki bunu da kanıtlarım, yani o yüzden bir sıkıntı yok. Benim yani kimseye karşı bir kötülüğüm olmadı, yani kimsenin hesabına falan karışmadım ki çoğu kişi benden kuş almayan kişiler bana mesaj attığı zaman ben yine onlara da ilgi gösteriyordum ve yardımcı olmaya çalışıyordum elimden geldiğince. Hesap çalındı. Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Yenisini açarız. Yani yeni bir hesap açtığımız zaman bizim için çok da sıkıntı değil. Her türlü biz e, takipçimizi geri kazanırız bir şekilde. Çok şükür bizi tanıyanlar var, bizi bilenler var. Hani daha önce yardım ettiğim kişiler var. Yine onlar sağ olsun destek olurlar bir şekilde. Biz e, sayfamızı yine büyütürüz, yine e, eskisi haline getiririz Allah'ın izniyle. O yönden bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Onu belirteyim. Ama böyle haince çalmaları, böyle şerefsizlik yapmaları da insanın canını sıkıyor. Kusura bakmayın. Hani ağzımı bozdum. Ee, gerçekten kötü bir şey arkadaşlar bu. Onu da buradan söylemiş olalım. Ee, arkadaşlar e, hani e, videoda hiç tadım yok ama söyleyeyim. Burada jumbo kuşum vardı, dişi biliyorsunuz. Şu, bu erkeğimiz. Dişi kuşumuzu ben e, salmaya atma gereksiniminde bulundum. Çünkü tüydeydi. Zaten diğer kuşlar bu, bu ayın sonuna kadar dinlenmede olacaklardı. E, o kuşumuz da dinlensin dedim. Ne olacak dedim. Bu ayın sonuna kadar o da dinlensin istedim. O hangisi arkadaşlar? Şu sarı yüz e, bakın e, ortadaki kuş. Tahtanın ortasındaki kuşumuz arkadaşlar. Jumbo güzel bir kuşumuz. Onu da dinlendirmeye almış olduk bu sayede. Salmamızda şu an toplamda arkadaşlar dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kuşumuz var. Bazı kuşları da eşten ayırdım. Dinlendirmeyi aldım arkadaşlar ay sonuna kadar. Ayın e, otuzunda veya ayın birinde falan e, buradaki kuşların e, yüzde doksan dokuzunu eşe atacağım duruma göre arkadaşlar.
E, eş attıktan sonra şu an e, eşte olan kuşların da bazılarının yavrulu olanlar var, yavrusu olanlar var. Onlardan da bazı kuşlarımızı tekrar salmaya atıp tekrar dinlendirmeye alacağız arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Onun dışında arkadaşlar e, biliyorsunuz benim yirmi sekiz numaradaki takımım e, maalesef kaybetmiştim. E, onların da yavrularını e, çeşitli e, yuvalıklara dağıttım. E, buradaki kuşumuzu da eşi dövdü. Şöyle göstereyim. Eşi dövdü arkadaşlar. Dişiyi aldım. Erkek yavrular besler diye umdum ama pek de beslememiş arkadaşlar. E, dişi alayım, geri buraya atayım. Erkeği buradan çıkarayım arkadaşlar. En iyisi öyle olacak. Yoksa yavruları kaybetme ihtimalimiz var. Buradaki yavrularımız da büyüyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yeni Instagram adresimin kullanı şey ismine şu şekilde ulaşabilirsiniz. Yine Taşdemir Muhabbet Kuşu Üretim yazarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ha, oradan çıkmazsa Taşdemir alt muhabbet kuşu alt üretim yaparsanız hemen çıkacaktır arkadaşlar. Zaten takipçimiz az. Onu da belirtmiş olayım. Umarım e, şu olursunuz. Tekrardan e, sayfamı takip edersiniz arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı akşamlar dilerim.